şimdi kelimeyi toparlıyorum. Dedim ki en büyük kavga Türkiye'de ve bütün dünya Müslümanlar arasında en büyük kavga kelimeler üzerinde. Şeriat. Bak, kurban kesmek şeriatın icadı mıdır değil midir? Peki sen kalkıyorsun diyorsun ben şeriata karşıyım diyorsun. Sorun yani şimdi Türk Hava Kurumu'nun genel müdürüne sorsanız seriata karşıyım der mi demez mi? Vallahi der. Ben layık, her layık insan şeriata karşı olduğunu söylüyor. Sen söyle ona söylüyor. Peki şeriata karşı olduğunu söylüyorsun da şeriatın bir icabı olan kurbanın derisine niye sarılıyorsun sen? Madem karşısın her şeyine karşısın. Bu değil mi de Müslümanlar? Kalisti var burada. Hale bakın ya. İnsan karşı olduğu bir şeyin her şeyine karşı olur. Hem şeriata karşı karşıyım diyeceksin, hem şeriatın kurbanının postunu kapışmaya kalkacaksın. Bu ayıp, çok ayıp. Çok, çok kim bu? Olmaz böyle ki. Ya şeriat kardeşim açın bakın lügatlere, en küçük, en basit lügatlere bakın. Allah'ın emirleri ve yasaklarının bütünü şeriattır diyor. Mesela ben seriata karşıyım diyen bir adama sorsanız ki, lütfen sorun. Sormanızı istiyorum. Ben seriata karşıyım diyen bir adama sorun. Sen sünnetli misin değil misin diye sorun. Ne diyecek? Ya sünnet olmak neyin icabıdır? Söyleyin. Seriatın sünneti de. delili kitap sünnet, icma sünneti. bu ne satıklık, bu ne çelişki? ben şeriata karşıyım diyen bir adama sorun. Kendi kızıyla, kız kardeşiyle nikahlanmak ister mi istemez mi? Ne dersiniz? Ee, kız kardeşinizle nikahlanmayı yasaklayan kimdir? Şeriat ya! Şeriat! İşte ayet okuyorum. Ayet burada. Nisa su, yazın. Nisa suresinin 22. ayeti. Allah diyor ki, Kurrimet aleyküm ümmahatüküm. Anneleriniz size haram oldu. Annenizle evlenemezsiniz. Ve Kızlarınızla evlenemezsiniz. Ve Kız kardeşlerinizle evlenemezsiniz. Ayet okuyorum. Ve ammatüküm. Halalarınızla evlenemezsiniz. Ve halatüküm. Teyzelerinizle evlenemezsiniz. Bir Müslüman evlenemez bunlarla. Niye? bu haramlar, bu emirler Allah'ın nesidir? Şeriatıdır, şeriat bu kelimeyi alışın, bu kelimeyi ağzınızdan düşürmeyin. Bir Müslüman kız kardeşiyle evlenemiyorsa, bu şeriatın yasaklamasından dolayıdır. Ben şeriata karşıyım diyen adamın kızıyla cinsi ilişkiye geçmesi lazım. Şu mı ki işte bu. Görüyor musunuz? Yani ne korkuş bir içerisindeyiz, ne korkuş bir çelişki Yürütlükten çıkmak için gusül abdesti almak neyin icabıdır söyleyin. Evet. E peki bu şeriata karşıyım diyen cenabetler gusül abdesti almıyor mu bu hayvanlar? Evet. İşte şeriat ya bu. Vallahi benim aklım almıyor bu işleri. Nasıl olur ya? Gusül abdesti almak Kur'an'da bir hükümdür, şeriatın icabıdır. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ve in kuntum okuyun ayeti. Fettaheru. <laughs> cünüp olduğunuz zaman boya abdesti alın. Selahatın midir bu. Şeriatı kabul etmiyorum diyenlerin vallahi cünüp gezmesi lazım. Bak icabını söylüyorum ben. İcabı budur meselenin. Şeriatı kabul etmiyorum diyenin annesiyle yapması lazım. Affedin beni. Çünkü şeriatın icabıdır annesiyle nikahlanmaması. Bakın ayet okuyorum burada bir Müslüman delikanlı süt emdiği kadının kızıyla nikahlanabilir mi? Bu neyin hükmüdür? Şeriatın ya! Bu e daha nasıl karşı oluyor bu adam? Ne oluyor bu işler? Yani. Müslümanlar biz bu Kur'an'ı ne zaman anlayacağız ya? Öldükten sonra mı anlayacağız yoksa? Evet. E bugün Hurrimet aleykümül meyfetü ve demü ve lehmül khinzir, Ölmüş bir hayvan leşi, yemeyi, kan içmeyi, kan kan yemeyi, kan içmeyi, domuz eti yemeyi bize yasaklayan Allah'ın nesidir? Şeriatıdır. Ben şeriata karşıyım diyen adamların gazoz yerine kan içmesi lazım, leş yemesi lazım. Şeriatın hükmü diye biz leş yemiyoruz şeriatın hükmü diye biz domuz eti yemiyoruz. Ben şeriata karşıyım diyen bir adamın kurban derisi toplamaması lazım, domuz derisi toplaması lazım. Evet. Dikkat Kur'an'ı konuşuyorum, bakın her konuştuğum ayettir. Ve bu konuşmamın hesabını her yerde vermeye hazırım. Anayasa Mahkemesi'nde bile. Neymiş mi yani? Neden çekiniyor, neden korkuyor, neden kusurup kaçıyorsunuz? Neden sakınıyorsunuz, neden susuyorsunuz? Ben anlamıyorum bunu. Kaç dakika sonra kılınıyor? 45 dakika.